Değerli tüm Belsen delegeleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
İskenderun Belediye Başkanı Yusuf Hamit Civelek, Tüm Belsen Hatay Şubesi'nin genel kurul toplantısına katıldı. Belediye Yemek Salonu'nda düzenlenen genel kurul toplantısı saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması ile başladı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Tüm Belsen Hatay Şube Başkanı Müfit Cihnioğlu, sendikalar gücünü tabanından ve üyelerinden alıyor. Üye sayısı ne kadar çok, ne kadar kaliteli ise yönetim de bir o kadar güçlü ve bir o kadar kaliteli oluşur dedi.
Sendikamız bir tek üyesini bile feda etmeyecek kadar kardeşlik bilinciyle, tutamayacağı sözleri vermeyecek kadar sivil toplum ahlakıyla, üyelerin hakkını ne pahasına olursa olsun koruyacak kadar cesaret ve kararlılıkla beslediği değerleri Necip Fazıl'ın deyimiyle ham softa ve kaba yobazların ellerinde harcatmayacak kadar manevi yönü güçlü.
Toplantıda yaptığı konuşmada Türkiye genelinde 42 şubelerinin bulunduğunu belirten Tüm Belsen Genel Başkanı Ömer Salih Erol, Tüm Belsen kamu çalışanlarının öncü sendikasıdır. Tüm Belsen ilklerin sendikasıdır diye konuştu.
Gerçekten Tüm Belsen kamu çalışanlarının öncü sendikasıdır. Tüm Belsen ilklerin sendikasıdır. Tüm Belsen Türkiye genelinde ilklere imza atan sendikadır.
Dünyada her şeyin değiştiğini ifade eden Belediye Başkanı Yusuf Hamit Civelek ise değişmeyen tek şey değişimdir. Benim asla değişmeyecek iki kırmızı çizgim var. Emek kutsaldır. Beraber çalışacağız. Birlikte halkımıza güzel hizmetler yapacağız. Birlikte bir arada olmamız gereken günlerden geçiyoruz şeklinde konuştu.
Vatandaşın geldiği zaman birebir empati yapın. Yani yerine koyun kendinizi. Halkı ne kadar kucaklayabilirsek, halkla ne kadar iç içe olabilirsek, halk o kadar benimseyecektir.